Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Witcher Gaming oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Hoş geldin.
Hoş bulmadım.
Niye hoş bulmadın?
Bay bay deyip.
Benim arabamı çaldı ya. Neyse arkadaşlar.
Yok.
Ben de bu arabayı çalıyorum. Hadi bakalım. Şaka yap şaka. Gel. Şimdi vs atacağız ikimiz. Ya şuna gel, gel şuna yani. Arkadaşlar üstümde de Türk bayrağı var. Çok çok güzel yaptım. Kendi üstümü.
Arkadaşlar benim arabam nasıl?
Bence iyi gibi. Hadi bakalım kim kazanacak. Ben geçtim.
Ben şu şurayı da geçelim şimdi.
Benim arabam 500 bastığı için ben birinci olacağım.
Aynen.
Şöyle kazanırım. 2 dakika aklıma bir şey geldi. 2 dakika AFK olacağım. Kazandık. Şöyle 2 dakika AFK'yız. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Geldim. Gel. Yarış yapalım. Oo, bu arada bu araba çok hızlı ha. Karşımızdaki. Aşırı hızlı.
Bir araba seçsene sen. Başka bir araba.
Yok. <laughs> Wow. Tamam o zaman gel. Ne yapacak? Ne yapalım? Ne yapalım? Şu yeşile gerek ama şu arabayı seçeceğim, dur. Kendisi çok seviyorum. Bu arada bu ağaç sen bu ağaç bu senin ağaçlar hızlı olmaması lazım ya, imkansız.
Ben iyi.
Ya gelme Lamborghini, gelme ya. Çık lan. <laughs> Sinir olsun. Çık. Allah, girdik, her türlü girdik. Ben girdim ya. Ben çıktım, ben girdim, nasıl oluyor? Ben yeneyim mi seni? Ya Allah aşkına, sanki bizim aracımız yok ya. Bir iki dakikası serbest bırakmıyorlar bizi ya. En iyi şu da yap. Aa.
Tamam boş ver ya. Boş ver. Onları yenelim, gel gel boş ver.
Tamam.
Onları yenelim.
Al suppa çıkardım yanlışlıkla. Allah kahretmeyin, suppa çıkardım ya. Yine yeniyormuş değil mi? Suppa'ya yenersin yok bu arada. Suppa'ya yendim lan. Vallahi Suppa'ya yendim.
Ben de Tesla'yı yedim lan. Yok.
Tesla gibi ama değil galiba. Ha! Dur dur dur. Kırmızı aç. Aa, alamadım. Dur.
Aklıma geldi. Seni bekliyorum ben hadi.
Yok yok, geç geç. Geç onu geç. Kazan yani.
Kazansana oğlum.
Kazanamadım ya.
Hı. 8, 7 büyük kapışma. Hadi bakalım kim kazanacak. Gelme Bugatti, gelme valla.
Bugatti bizi yener bu arada.
Yo, yenemez. Benim yakınım daha iyi. Hadi bakalım. Benim babam daha hızlı lan senin arabandan. Hem de bu 300 gidiyor ha, çok da basmıyor. Aha geçiyor lan.
<laughs>
Kazandım. Allah, araba terse döndü. Bana bu araba çok hızlı değil ha. 300 falan basıyor. 400 falan. 300, 340 falan basıyor.
Benimki 398'i basıyor.
Hatta yok 370 basıyor oğlum, baktık biz ya.
Bay bay.
Geçti mi lan? Geçti.
İyileş.
Değil mi geçti? Ne yaptıysa.
Allah geçmek benim işime yarıyor. Para kazan.
Tamam. Böyle yarışacağım bu sefer. Otomatik kapanıyor artık. Oo, çok çok çekişmeli.
Bay bay.
Oğlum ben niye yenemiyorum ya?
Lan.
Aa hocam ben o zaman çıkartıyorum kendi aracımı.
Tamam işte.
Bu araç daha hızlı burada. Adım gibi bir. Turboya basmadım değil mi yanlışlıkla? Turboya basmayı unuttuk ya.
<laughs> Benim araba onların
Sırf turboya basmadım diye kaybettim ya. Daha çok böyle videosu gelmesi için abone ve like atmayı unutmayın. Aynı hızla yarışıyorduk ha. Vallahi öyle.
Tamam işte sonuncu.
<laughs> Ben sizden daha önce başladım. Tamam yeter. Şey gerek, sarıya gerek, sarı.
Yok yok yok, dur dur dur. Ben araba alacağım lan oğlum ben.
Daha benim 300 bini olmuş. Ben de kendime arabamı yapayım bari arkadaşlar size. Bana şey yapın. Daha doğrusu bu ağaç yapıyor mu? İnşallah şarkı telifi değildir ya. Şarkı telifi olabilir. Yine kapatırım da bir şarkı.
Skin varmış. Ama arkadaşlar arabanın hatları kaybolduğu için ben sevmiyorum ya. Arabanın şeyi kayboluyor böyle. Galaxy hiç güzel değil mesela. Bende var mesela, hiç güzel değil.
Niye bu kadar yavaş lan bu motosiklet?
Yok, kötü. Kötü. En güzel arkadaşlar sadesi. No ne güzel. Boya malzemesi. Altın 80 olsun. Metal de yakışmıyor buna. Jantlar mükemmel. Bu arabayı şey yapamıyoruz ama ya. Parça ekleyemiyoruz. Aklıma şey
Sana yetişir, birazcık daha hızlı olsaymış.
Supra'ya belki geçti arkadaşlar. Supra yapalım gel. Vücut değişikliği. Arka topun var. Bu arada size öğreteyim, böyle değiştiriyorsunuz. Kapşonlu. Kapşonu iyi zaten. Geri git. Yan tekle.
<laughs>
Bu daha güzel.
İstek yarışa girdi.
Tamam. Yan etekle. Etekler de iyi. Yuvarlanma. Bu çok kötü mü duruyor? He, bu olsun, bu olsun.
Yapma. Ne oldu lan daha demin?
Katan. Arkadaşlar bir şey gördüm, onu yapmaya çalışıyorum da.
Supra.
Önceden bir tane bir
Ben param olduğu zaman Supra alacağım. Supra.
yan etekle. Buydu ya. Hı. Bu daha güzel. Bu mu? Bu daha güzel ya, ama bu daha güzel, tamam. Geliyorum. Hiçbir şey yapmadım nasıl? Böyle daha güzel ya. Daha yakışıyor. Vın. Arkadaşlar şöyle yapalım. Hoppa. Selamı Allah kahretsin. Selamünaleyküm.
Oha, Bugatti var lan.
Bugatti'yi ben geçerim hocam. Bugatti basit iş.
İnşallah bu
Arabamı çalmış, aynısını yapmış ya.
ben de doğru.
Hadi bakalım kim yenecek. O Bugatti değil bu arada, o farklı model arabanın. Aa, birinci, ikinci olduk. Sen ne aldın lan? Sen araba aldın mı?
Aldım tabii.
Ne aldın bakayım?
Tesla'ya Güzel bir araba aldım.
Video başlığını olacağım bir dakika. Ama ben niye üçüncü oldum ya? Benim suçum ne? Aynı ağaç ha. Tek başa kal.
Gel gel, ben öldürdüm oğlum.
Yok, gelmeyeceğim.
Oyun medium'dayım.
Yok, gelmeyeceğim yok. Ben gidiyorum bir dakika.
Ne oluyor ya?
Ben de kendime bir yeni ağaç alacağım. Hatta oyunun daha yeni geldi ağacı alacağım bir dakika. Hoppa. Hiç çarpmadım ya. Kusursuz geçti. Bakalım bakalım. Oyun yeni gelmiş araba alalım arkadaşlar. Daha mantıklı. Hatta denizin arabasını alacağım bir dakika. Şuydu değil mi? Ben aynı. Bir de buydu değil mi? Burada. Güzel. Ben iki tane araba aldım.
Alo.
Ne oldu?
Geldim sen.
İki tane araba aldım ben bak. Gel.
Ben sırayla tüm arabaları almaya çalışacağım bakalım.
Bak ben şey aldım. Senin arabanın aynısını aldım. Aynı yer yaptım. Çünkü ben bunun yengini seviyordum hakikaten. Bakın.
Tamam. Neredesin?
Bak bulayım. Ana geldi. Bu araba kalsa, bu araba belki bir zaman sonra giderse oyundan.
Gel.
Şöyle gidebiliyor arkadaşlar.
Geliyorum.
Limited oyun. Bak.
Geliyorum anaya. Aha.
Aynısı.
Güle güle kullan.
Sağ ol. Ben araba biraz modifiye edeyim. Arkadaşlar bu biraz modifiye olacak gibi olacak ama neyse. Heh.
Ben yine bir araba, bir tane daha araba alacağım ben.
Tamam. Arkadaşlar bu arabanın yüksek mi olsun? Canavar kamyon. Bence de.
Tamam. Bu seferki Supra.
Şuna bakalım. Bu iyi gibi ya. Bu fazla abartı, bu iyi.
Ben arabaları almaya çalışacağım bugün. Sen ne yapacaksın?
Ben bunu off-white olarak kullanacağım ya. Ya da bunu kullanayım işte. Stokta olsun.
Aa, şarkı kapatmayı unutmuşum. Şu an arabaya bakıyorum ben.
Kanka neredesin sen?
Efendim. Arabaya bakıyorum, dur. Araba yapıyorum. Sen
Yap bakalım. Supra aldım. Supra'm bile geziniyor.
şu 25.000 ışık koyalım. Güzel olsun. Janttan jant alacaktık asıl. Jant. Jant.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Yok. Yok.
Yine tamam.
Yok yok.
Yine tamam.
Arkadaşlar klasik şeyi alacağım yine ya. O benim arabanın olduğu jantı alacağım yine. İşte o yakışıyor çünkü.
125 binlik arabayı alayım mı?
İşte al kanka, sen bilirsin.
Hatta uçak alacağım. Uçaktan para kazanabiliyor mu kanka?
Tüh, bunu alacaktım. Kanka çok az kazanırsın.
Ne kadar mesela?
Ya 100 kazanırsın saniye başı. Yani pardon 10-10 falan yani çok az. Alma.
Onu yok, onu almayacağım o zaman.
Ucuz, çok az kazanıyor. Neyse arkadaşlar yarış yapalım madem. Sizi de sıkmayayım yani. Modifiye yapacaktım da. Vazgeçtim. Oo, bu da büyük yarış var.
O zaman.
Bu da büyük yarış var. 2 1 başla. Benden hızlı olamazsın ya sen.
Ay. Çarptım.
Arkadaşlar yetişemedik ya. Adam benden nasıl hızlı ben anlamıyorum. En sonuncu mu olduk?
Ne bileyim.
Yok sana demedim. Kaç kişi? İki tane Bugatti, bir tane şey var. Oha, iki tane Bugatti var. Ay, iki tane Bugatti, üç tane benim aracımdan var. Yuh.
Kanka benim yanıma gel.
Gelemem.
Başa gel.
Gelemem.
Ben de yarış yapacağım hadi. Ama beraber video çekeceğiz mi oğlum?
Gelemem. Oğlum gele, sen gel sarıya. Yarış yapalım.
Tamam. Valla ben bunu aldım da bu.
Bayağı iyiyiz.
Kanka sen bekle. Ya.
Geliyorum.
Neredesin sen? Ha, yarış yapıyorum ha.
İkinci olarak bari ya. İkinci olduk mu? Olduk.
Kanka gel.
Ha buradayım, gel.
Bakar mısın?
Sen gel.
Şuna bakar mısın ne kadarmış? Ne kadar hızlıymış.
Ver bakayım. İçine bakak bari. İçi bence çok, içini beğenmedim. Yani içi çok iyi değil gibi ama benim boyum uzun galiba. Boyum kısa olsa belki iyi olurdu. Arabanın arkası şey var. Neyse bakayım.
Şey yapsana neydi? Sesine bak bir.
Tamam.
Ha? Bir dakika kanka.
Sesi kapat. Allah kahretmeyin, bu ne biçim araba ya. Çok iyi değil arkadaşlar ya <laughs> vallahi. Basmıyor ki oğlum bu. Yol görmüyorum, yol böyle iç kamera, böyle iç kamera şey mi olur ya? 320 basıyor oğlum bu ne? Ne kadar kötü. 320 basıyor. Neyse nerede kalmış biz? En son adede yarış yapıyorduk ya. Deniz ne yaptıysa bana kafamı karıştırdı. Ya sal. Şunu alacağım. Bekle. Allah kahretmeye. Oha yan yan gidiyordu. Ya arkadaş bu video çok konuşamadım. Ne diyeyim yani. Şöyle dönelim. Ya bu kadar kötü sürmem bu ağacı ya.
Ben gelmedim.
Ama
Geldim geldim. Kaçmış hızı? Kaç?
320 320.
Sana bir yarış yapak mı abi?
Gel. Burada yapmayacağız tabii ki de, gel.
Zorunda yapak, gel gel.
İyi tamam.
Gel. İlk kolayından yapak.
İyi tamam.
Ondan sonra zorundan.
Bak bakayım yenecek.
Sen yenersin. Seni biraz küçültürsün.
Sen daha erken kalkış yaptın. Hadi biraz bekledim. Tamam.
Birazcık iyiymiş diyemeyiz.
Yo yo ben daha önce kazandım da 2 saniye. Ben sizi bekledim sırf. Şimdi beklemeyeceğim bak.
Ha, imkansız, yetişemez. Yine tabii ki de Halil İbrahim Ağacı kazanıyor. Her zamanki gibi. <laughs> Bir de şu ağacı kullanmak istiyorum ya. Aldığım ağacı. Nasılmış bakayım bunun.
Aynı şeyle yarış yapak.
Motor taktın mı sen kendininkine?
Yok takmadım valla. Gel. Gel gel.
Aynı ağaç. Bu arada ben bu yengi beğendiğim için aldım. Gerçekten ben bu yengi normalde ben bu yengi yapardım. Denizin şeyi özelliğinde değil. Valla. Benim sadece biraz ben sen nasıl daha önce kalkıyorum lan? Bir şey diyeceğim.
Ama ilk
Kanka. Bu niye off-white ağacı olmuyor? Ben off-white ağacı yapmak istiyordum normalde. Şu. Niye olmuyor mesela?
ben basıyorum hadi hızlı. Ya
Ya ben başka bir şey baktım, sen ne yapıyorsun? Neyse. Ağaç güzelmiş ama hakikaten beğendim ya. Değil mi arkadaşlar? Şöyle size yakın çekim yapalım. Jantları daha yapacağız.
o kadar abisi. <laughs> Evet.
Bunu yeneriz. Gel gel. Gel. Gel diyorum, gelme diyorsun. Anlamıyorum ki. Neyse. Bu ağaca bakalım bir de. Aldığımız ağaca. Şu ağaç neredeydi? Heh, bu.
Ben buna takarım ama.
Ben bunu için çok beğeniyorum ya. Ben bunu çok beğeniyorum.
Ben buna nasıl motor takacağım bilmiyorum. Buna ben bir motor takarım.
Hoppa dönüyor.
Kanka nereye nasıl takabilirim motor? Nereye gitmem lazım? Ha. Götürsene beni.
Kanka onu boş ver de yarış yapalım bence daha.
Oğlum sen onunla yenersin beni.
Gel.
Ben sana
Bununla bak gene bu zor. Bununla gel. Al aynı ağacı alacağım. Tamam aynı ağacı alıyorum gel. Tam aynı ağacı al gel. Aynı ağacı almıyorsun. Sonra ben sana ne iş yapıyorum? Gelemedim de Allah'ım yarabbim nasıl. Bana ne ya, ben başka şu ağaçtan yarış yapacağım dur. Gel. Tamam. 3 2 1.
Oha, o beni kontrol edemiyor kanka.
Tamam.
2 saniye daha hızlı yaptım ha. 25 dakikada videoyu bitireyim çünkü hadi videoyu şimdi bitireyim arkadaşlar ya. Son kez o zaman yine aynı şekilde Supra'yı bitireyim. Supra müziği açalım. 2 dakika Discord'u kapatıyorum, haberin olsun.
Tamam.
Çünkü Supra şey yapacağım, sonra videoyu bitireyim. Yine aynı şekilde. Aynı şekilde bitiyoruz hep. Kapattım. Şöyle Supra niye bağlısın böyle? Şöyle. Şöyle. Videomu bir dakika. Tam 3 2 1. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu yine dediğim gibi stok videoda 15 gün sonra dedi ben geleceğim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.